Number One ekranlarına hoş geldiniz. Bugün ekranlarınıza hız, heyecan ve bol eğlencenin olduğu bir magazin turu getireceğiz. Magazin dünyasında en sıcak dedikoduları ve sporun en ilgi çekici anları burada sizin için bir arada olacak. Özel röportajlar, hiç duymadığınız ayrıntılar ve şaşırtıcı anlarla dolu haber turumuz başlıyor.
Spor Magazin hem sahada hem de sahne arkasında yaşanan olayları ve spor dünyasının nabzını tutmaya devam ediyor. Hangi sporcu özel hayatıyla magazin sayfalarını sallıyor? Kimin başarıları kariyerine yeni bir yön veriyor? Hem zaferlerin hem de tartışmaların peşindeyiz. En sıcak detaylar, özel röportajlar ve çarpıcı görüntülerle dolu bu bölümde spor ve magazin dünyasında neler olup bittiğini birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz.
Eski futbolcu Mesut Özil Arnavutköy'de motosiklet ehliyeti sınavına girdi. Özil'in motosiklet kullandığı anlar cep telefonuna böyle yansıdı.
Eski futbolcu Mesut Özil, Arnavutköy'de bulunan bir parkurda A bir motosiklet ehliyeti almak için saat on kırk beşte sınava girdi. Sınav kurulu isim benzerliği olduğunu düşünürken eski futbolcunun sınav saatinde alanda olmasıyla herkes şoke oldu. Özil'in motosiklet kullandığı ve parkurda girdiği sınav anları cep telefonu kamerasına yansıdı. Kariyerine Almanya'da başlayan ve Bundesliga ekiplerinden Werder Bremen'de sergilediği performansla Real Madrid transfer olan Mesut Özil, Schalke sıfır dört, Arsenal, Fenerbahçe ve Başakşehir'de forma giydi. Öte yandan anne olduktan sonra oyunculuğa ara veren eski kraliçe Amine Gülşe ise evinin kapılarını Zeynep Sever Demirel'in YouTube'daki programına açtı. Düğün günü Mesut Özil'e beş çocuk sözü verdiğini söyleyen Amine, herkes önce üçüncü bebeği bekliyor. Mesut'a kalsa on bir kişilik futbol takımı kurar. Ama hayat öyle değil. Kızlar daha çok küçük. Biraz büyüsünler. Ben de kendime geleyim dedi.
Biz işte nikah kıyılırken Cumhurbaşkanımız dört çocuk deyince Mesut da beş dedi. Ee, ondan sonra oradan da de, e, oradan evet sözü verdi ve oradan da e, tabii ki manşet oldu.
Allah sözü verdi.
İşte beş çocuk olacak falan diye. Şimdi işte zaten baskılar, işte üçüncü ne zaman geliyor, işte beş olacak hadi falan. E, Mesut'a kalsa zaten <laughs> şu an futbol takımı da kurabiliriz ama hayat, <laughs> hayat işte öyle değil.
Tabii. Erkeklere kalsa.
İsveçli dünya ünlü rekortmen atlet Armand Duplantis, Yusuf Dikeç etkisinden kurtulamadı. Cadılar Bayramı kombininde Yusuf Dikeç'i taklit eden Duplantis'in paylaşımı dünya basınında da büyük yankı uyandırdı.
İsveçli rekortmen atlet Armand Duplantis, Paris'te düzenlenen iki bin yirmi dört yaz olimpiyatlarında fenomen haline gelen Türk atıcı Yusuf Dikeç etkisini sürdürmeye devam ediyor. Olimpiyat tarihinin rekorlarını kıran Duplantis, Cadılar Bayramı kombini yaparken de Türk atıcı Yusuf Dikeç'in etkisinden kurtulamadı. Duplantis'in iki bin yirmi dört yaz olimpiyat oyunlarının sona ermesinin üzerinden dört ay geçmesine rağmen Türk atıcı Yusuf Dikeç'in etkisinden çıkamadığı gözlemlendi. Geçtiğimiz günlerde İsveçli model Desire Englander'la nişanlanan Duplantis paylaştığı fotoğrafla bu hayranlığını bir kez daha gösterdi. Duplantis'in üzerinde Türkiye yazılı bir tişörtle poz vermesi dikkat çekerken fotoğrafta Dikeç'in ikonik duruşunu canlandırdığı görüldü. Bu özel karede kendisine nişanlısı da eşlik etti. Ancak Duplantis'in hayranlığı yalnızca bu duruşla sınırlı kalmadı. Aynı zamanda Dikeç'in tarzını da benimseyerek saç modelini ve gözlük seçimini ona benzeterek poz verdi. Sosyal medyada büyük ilgi gören bu fotoğraf hayranları tarafından Duplantis'in Dikeç etkisinden kurtulamadığı kanıtı olarak yorumlandı. İsveçli rekortmenin yalnızca bir sporcu olarak değil, kişisel tarzında da Dikeç'ten ilham almaya devam ettiği bu kare dünya basınında yankı uyandırdı.
Galatasaray'ın yıldız oyuncusu Mauro Icardi ile olan ilişkileri gündemden düşmeyen Wanda Nara, rapçi L-Gante ile görüntülendi. Bunun üzerine Icardi, Wanda Nara'yı takipten çıktı.
Sarı Kırmızıların Arjantinli topçusu Mauro Icardi ve Wanda Nara ilişkisi yine gündemde. Arjantinli rapçi L-Gante ile Nara'nın hakkında çıkan aşk dedikodularının ardından ikilinin beraber Cadılar Bayramı Partisi'ne katıldığı görüldü. İkilinin partideki samimi görüntüleri sosyal medyaya yayıldı. Icardi söz konusu görüntülerin ardından Nara'yı takipten çıkarken Nara'nın takip etmeye devam ettiği görüldü. Mauro Icardi ve Wanda Nara boşanma kararının ardından aralarındaki sorunları çözerek yeniden barışmışlardı.
Fransız eski futbolcu Pascal Nouma, Berkay'ın Gel Gel şarkısına arabada eşlik etti. İşte haberimizin detayları.
Pascal Nouma uzun süredir magazin gündeminde yer almıyordu. Fransız eski futbolcu Berkay'ın Gel Gel şarkısına arabada eşlik etti. Mutlu pazarlar notuyla sosyal medyasında paylaştı.
Böyle bitmesin. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel çok özledim, gel gel gel.
Uzun zamandır Galatasaray'ın yıldız futbolcusu Torreira ile aşk yaşayan oyuncu Devrim Özkan, Galatasaray'ın sponsorluk anlaşması için Özhan Canaydın konferans salonunda yapılan lansmanda sunuculuk yaptı. Torreira'nın hasta olduğu için etkinliğe katılamadığını söyleyen Özkan, ben de ondan hastalık kaptım dedi.
Oyuncu Devrim Özkan uzun süredir Galatasaray'ın yıldız futbolcusu Lucas Torreira ile birlikte aşkları dolu dizgin devam eden Devrim Özkan, Galatasaray'ın sponsorluk anlaşması için yapılan lansmanda sunuculuk yaptı. Güzel oyuncu Galatasaray'ın etkinliğine yalnız katılarak dikkat çekti. Etkinlikte açıklama yapan Özkan, Torreira'nın rahatsız olduğunu söyledi. Sevgilisinin idmanda olduğunu belirten güzel oyuncu, o idmanda hala biraz hasta kendisi. Ben de aslında biraz kaptım ondan. Ben biraz daha iyiyim ama onun sürekli ateşi çıkıyor. İyi olacak diye düşünüyorum dedi. Geceyle ilgili düşüncelerini de paylaşan oyuncu sözlerine, Galatasaray renkleriyle birlikte bize her zaman gurur vermiş bir takım. Türkiye'nin en büyük takımı. Onun için her zaman onu desteklemekten keyif aldım ve onun taraftarı olmaktan her zaman gurur duydum. Nice şampiyonluklara, nice mücadelelere beraber inşallah diyerek ekledi.
Sporcuların gizli dünyasının kapılarını Spor Magazin farkıyla sizler için araladık ve yine çok konuşulacak başlıkları ekranlarınıza taşıdık. Programımızın burada sonuna geldik. Bir sonraki bölümde yine spor dünyasının nabzını birlikte tutacağız. Bizi takip etmeyi unutmayın. Spor dünyasındaki renkli ve heyecanlı anları da kaçırmayın diyoruz. Hoşça kalın.